Merhaba arkadaşlar, Tekno Felaket kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle F C yirmi dörtte, e, yeni yaptığım çok az bir paket var. Onları hızlıca açacağım. Çok kısa bir video olacak zaten. E, mağazamızda öncelikle hemen seçmeli paketlerimize gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi seksen bir artı dört tane oyuncu seçimli iki tane paket yaptım. Genelde buradan çok güzel şeyler gelmiyor arkadaşlar. Ama futbolcuları harcamak için burayı yapmaya mecburuz derken Vialli geldi. Evet, Vialli'yi alalım. Şimdi burada da haftanın oyuncusu seçimimiz var. Roberto Firmino'yu seçiyorum yüksek olanlardan. Burayı kadroya kattım arkadaşlar. Bir tane seksen dörde on paketim var. Hızlıca geçtim bunu. Karışık oyuncu paketi açıyorum. seksen beşe iki paketi. Evet, özel bir oyuncu geliyor. Son, son geliyor arkadaşlar. doksan dört son sezonun oyuncusu. Yanına kim var? doksan altı Bellingham geldi arkadaşlar yanına da. İki müthiş oyuncu. Sonu kullanmayacağım ama Bellingham'ı belki kullanırım. yetmiş yediye beş paketini açalım. Bir tane satılabilen Tots Week paketi yaptık. De Ligt mi geldi? Para ediyor mu acaba De Ligt içinde? Satışa koyalım. Giderse artık şansımıza.
elli bir paketini açıyoruz arkadaşlar. elli bir oyuncu gelecek. Güzel bir şey gelmedi. Hızlıca geçiyorum. Burada da çok fazla kopya olacak. Dediğim anda o kadar beklediğim kadar da bir oyuncu gelmedi. Aa, doldu. Hepsini hızlı satıyorum arkadaşlar. Ve son paketimiz seksen dörde on. Buradan da güzel bir şey bekliyoruz. Brezilya stoper. Lucio geldi. Lucio. Yanında kim var? Yanında güzel bir şey var. Yanına güzel bir şey. It has not. Hiç güzel bir şey değil bence. Kanote var gerilerde. Evet arkadaşlar. Kopyayı satabiliyoruz ama yerimiz yok. O yüzden satışını sonraya bıraktık. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlar.